Bu iş iyice sarpa sarmaya başladı. Ne yapsak acaba? Annem aradı. Gidip tartışmışsın onunla. Bağırıp çağırmışsın kafede.
Anneni tanımıyormuş gibi konuşma Kaan.
Ne yani, yalan mı söylüyor kadın? Ya canlı yayın kayıtlarını gönderdi. Video var elimde. Ne yaptın? Bana kızıp ondan mı çıkardın hıncını?
Hiçbir açıklama yapmayacağım. Şu kağıtları imzalar mısın?
Ne bunlar? İş yeri kirası için mi?
Boşanma protokolü. Ben imzaladım. Sen de imzala, hızlandıralım süreci.
İnanmıyorum ya. Basit bir tartışma için gittim beş dakikada bunları mı hazırladın?
Bugünün mevzusu değil bu Kaan. Uzun zamandır çantamdaydım.
Öyle mi? Bugünün mevzusu değil. Sen çoktan kararını verdin yani. Ne aptalım ya. Ben de burada oturmuşum.
Sen de burada oturmuş ne?
Hiç yani öyle.
Ne oldu? Pörtleyen cesaretin geri mi kaçtı zoru görünce?
Kim? Ben mi?
Evet sen. Ne oldu, bir durakladın? Sen de burada oturmuş ne düşünüyordun?
Nasıl ayrılacağımızı düşünüyordum. Ama çok teşekkür ederim Deniz. Sen işleri her zamanki gibi çok kolaylaştırdın benim için. Tamam. Madem öyle, madem öyle. Seni her zaman hoş anılarla hatırlayacağım. Her zaman kalbimde olacaksın. Ama diplerde. Derinlerde bir yerde. En dipte.